Merhaba, bugün e, çeneye vuruş tekniklerini göreceğiz. Kaan Can Bey'le beraber yine e, Kaan'ımızı kullanacağız.
Yine beni kullanacak.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar çeneye vuruş tekniklerini göreceğiz beraber. E, birkaç tane yanlış teknik var. Onları da göstereceğim e, ben size. E, buradan da e, en azından bilgilenmiş çıplak elle ve eldivenle. Yani eldivenle zaten kroşe ve apargat. Başka e, yok çeneye vuruşlar. Eğer e, çıplak elle vuruş tekniklerimiz var. Bunları göreceğiz. Evet, başlayalım. Görelim. Oğlumuzla beraber. Ha, Kaan arkadaşlar oğlum benim. <laughs> Tamam mı? <laughs> Bazen soruyorlar videoda. Kaan kimde? Kaan oğlum. Sudenaz da kızım. Üç tane çocuğum var. Kaan, Sudenaz, İnci. Tamam mı? Üç tane çocuk.
İşte.
Tamam. Kaan on sekiz mi? on sekiz. Sudenaz on. İnci iki yaşında. Ee, üç tane. Şimdi e, Kaan dövüşçü değil ha, e, onu söyleyeyim de. Şimdi kamerayı da biraz gel böyle. Şimdi guard pozisyonunu al. Yani guard'ı. Evet. E, sol ayak önde. Evet, önce guard pozisyonunu şey yapalım. Arkadaşlar bu e, bu şekilde. Bu şekilde de gözümüzü kapatmayacağız, tamam mı? Rakibimizi görecek bir seviyede. Hani derler ki elmacık kemiğinin üstünde. Yani sol ayakta rahat. Bu, bu şekilde şey. Şimdi ikimiz birbirimize vurmayacağız. Çünkü bu antrenman. Bir de dövüş sporlarına gidiyorsanız arkadaşlar dayak yemeyin, tamam mı? Dayak yemeyecek dövüş şeyleri, kickbox falan. Bizim gibi dövüş sporları rakibimize hani mesela o sen yumruk salla. Mesela o yumruk salla da ben onu, yani karşılıklı olarak. Bazı dövüş sporlarında sırf dayak yeniyor. Oraya gitmiyor çünkü bir ay sonra bakıp gidiyorsunuz geri. Ee, benim tavsiye edebileceğim dövüş sporları içinde en iyisi kickbox'tur arkadaşlar. Ee, bu benim naçizane tavsiyem. Şimdi çeneye vuruş şekillerini göreceğiz. Şimdi gel vuruş yap. Şimdi vuruş yap. Kaçmana <laughs> gerek yok. Şimdi şey bak, kaçma, ben sana vurmayacağım zaten, tamam mı? Şimdi ha. Ee, çeneye devam et. Şimdi <laughs> çeneye vuruşumuzun birisi kroşe arkadaşlar, tamam mı? Ne yapıyoruz? Bu şekilde çeneye alıyoruz. Ne yapacağız? Bu şekilde, evet. Evet, önlemesi güzel. Evet. Bak, evet, çok güzel. Kroşeyi bu şekilde önlüyoruz, tamam mı? Şimdi bu kroşede burada çeneden bu şekilde aldığımız zaman alta doğru indiriyoruz. Tamam. Şimdi biz parmağım, ben niye böyle yapıyorum? Şu, ben kendi çenemi saklamak için. Evet, guard pozisyonuna al. Ben çeneye vuruyorum. Bu şekilde alıyorum. Çeneye vuruş şeklimizden bir tanesi bu. Şimdi bir tane de vuruş şeklimiz var. Bunu ben tavsiye etmiyorum. Ee, birkaç yerde gördüm. Bu şekilde bir çeneye vuruş şekli e, şey yapıyorlar. Şu şekilde bir vuruş şekli var arkadaşlar. Mesela buradan, buradan bu şekilde vuruş şekli var. Ben bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü eğer nasıl diyeyim, gelin kum torbasına. Bu şekilde vurdum diyelim.
Şurada bakın damarlar buradan devam ediyor, gidiyor. Ha, alışırsanız belki tamam. Güzel bir vuruş şekli olabilir. Ama bileğinizi incitmenin e, ve buradaki damarları ezmenin ihtimali çok yüksek. Ben her zaman yumruk tavsiye ediyorum. Tamam. Alıştırın ve yumruk şey yapın. Şimdi ne dedik? Şu vuruş şeklinden vazgeçiyoruz dedik. Çeneye e, neden çene önemli? Çene şimdi buradan yerinden oynadığı zaman e, rakibi direkt knockout, yani knockdown diyoruz biz buna. Buradan şey yapıyoruz. Kroşe olarak yapacağız. Bir de ben nasıl bir vuruşumuz var? Guard pozisyonunu al. Şimdi bu şekilde yapıyorum. Bak. Bu şekilde yapıyorum. Tamam mı? Bir daha gösteriyorum. Şimdi öğrendi tabii. <laughs> Şimdi sen hiçbir şey yapma, tamam mı? Bu şekilde bir pozisyonumuz var. Şimdi ben bunu hızlıca göstereceğim. Yap. Tamam. Hızlıca gösterdim. Çeneye vuruşumuzu gördüm. Ne yapıyoruz? Rakibin ayak, ayağımızla çekelim. Bir al guard pozisyonu. Rakibin burasına. Sanki hiçbir şey yokmuş. Yoldan geçiyormuş gibi. Yoldan geçiyormuş gibi yapıyoruz. Tamam mı? Hiç e, şey yapmadan yoldan geçiyormuş gibi yapıyoruz. Çat. Şu çeneye götürüyoruz. Tamam. Ne dedik? Aparkat dedik. Şimdi bu çıplak elle tavsiye etmiyorum. Eldivenle tamam. Güzel bir şey ama çıplak elle hoş bir şey değil. O yüzden aparkatı çıplak elle yapıyorsak şuralara al guard pozisyonunu. Mesela bu şekilde, tamam mı? Bu şekilde çıplak elle şey yapacağız. Tamam? Yani sol elimizi daima kendimizi savunmak amacıyla kullanıyoruz. Ne yapıyoruz? Al guard pozisyonu. Tamam mı? Bu çakozlama. Ne yapabiliriz? Buradan çeneyi alabiliriz. Bak, büzüşüyorum. Tamam mı? Bak. Tamam. Ama gözümü ayırmıyorum. Ben devamlı gözüm orada benim. Sen. Tamam mı? Bu şekilde dalıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben öyle bir şey yapacağım ki ben sana vurmayacağım. Sen önlemeye çalışacaksın beni. Ama hiçbir zaman önleyemeyecek bunu, tamam mı? Al karşıya. Şimdi geri kaçma ama. Geri kaçma. Ben sana bir tane şey yapacağım. Önlemeye çalış sadece. Tamam mı? Evet, başla. Bak. Gıdı gıdı. Önleyebildim mi? Önleyemedim. Ha, bunu önleyebilen daha çıktı mı? Çıkmadı. Karşıdaki adam ne hamle yapacağınızı bilmiyor. Bilmediği zaman önleyemez bunu. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden de ilk vuruşunuz her zaman e, onun için soru işareti olacaktır. Şimdi ben sen şey yap şimdi gardına. Bir daha yapacağım ama önlemeye çalış bunu.
Çünkü bak buradan gördüğü zaman önler. Göremediği şeyi önleyemez. Hani biz deriz ya sağ gösterip sol vurma. Onun gibi bir şey. Tamam arkadaşlar. Başka bir şey var mı?
Tamam.
Çeneye vuruş için işte tavsiye etmeyeceğim vuruş şekli bu. Buradan alacaksınız. Amerikan kroşe tarzında şu dirseğiniz yukarı doğru kalkacak. Bu şekilde çeneye vuruşumuzu yapacağız arkadaşlar. Çıplak elle. Bir de kesme vuruşu var da. Onu ben size göstereyim mi? Ya tehlikeli bir vuruş da. Sen bana şimdi yumruk salla. Şu solunu salla. Solunu. Solunu salladığı zaman salla. Bak bu solunu salladığı zaman burası boş kalacak arkadaşlar. Salla. Tamam mı? Bu şekilde kesme vuruş var. Ee, e, değişik bir, ke- bir kesme vuruşumuz daha var. Onu salla. Bu şekilde vuruyoruz arkadaşlar. Ama onu boş ver ya. Ben o işte şey yapmayalım arkadaşlar. Bu biraz profesyonellik istiyor. Kesme vuruşunu şiddeti falan da onu ayarlama tık diye çekmeniz gerekiyor. Onu boş verelim. Çeneye vuruşumuz bu. Başka bir e, çıplak elle de başka türlü de bu şekilde vurmayalım arkadaşlar. Tamam. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.